Alerjini kontrol altına alsan bile evcil hayvanlara bütün zamanını ayırman gerekiyor.
Oh, özür dilerim. Gözüme güneş geldi de.
Güneş mi? Saat akşamın 8'i. Bu da ne böyle? Herkes dışarı, sizi koruyacağız.
Acele et. Bu şeyi tutabilecek büyük ve güçlü bir şeye dönüş.
Büyük bir şey. Güçlü. Dur. Hayır, güçlü değil. Sorumluluk sahibi.
Belki de bu yeni formumla Cadobit'i tutabilirim. Hem de en sorumlu şekilde. Benim eski dostum. Belki yanlış değerlendirdim. Dur, hey benim. Senin dostunum. Ruh halinin değişmesine neyin neden olduğunu anlamıyorum.
Seni saf Tennyson.
Doktor Animo.
Yaratığıma kalbini kıracak kadar bağlanmanı izlemekten oldukça zevk aldım. Şimdi kalbini kırdığıma göre geriye kalan kısımları da kırayım bari.
Sevgili Cadobit'imi kulağına taktı. Çok fena bir cihazla kontrol ediyor demek. Bakalım bu plazma kolları olayı lehime çevirebilecek mi? Ne? Doktor Animo'nun kontrol cihazını bir an önce ele geçirmeliyim. Şimdi seni alt edeceğim.
Ne oluyor? Bitir işini canavar. Yaratıcın sana emrediyor.
Zihin kontrol eden saçma aletin olmadan olmaz. Sen bir korkaksın Animo. Kirli işlerin için canavarlar yaratıyorsun.
Dünyadaki en büyük zevkim hayvanlar üzerinde deney yapmak. Biliyorum farkı bir türlü anlamadığın için bu sana tuhaf geliyor. Ama çok haklısın. Bazen bir işi bitirmenin en iyi yolu kendin yapmaktır. Oh! Çekil üzerimden seni işe yaramaz hayvan hadi.
Cadobit! Çünkü beni yakaladın Animo. 10 yaşındaki halimle seni yenemem.
Gerçeği kabul ettiğin için seni tebrik ederim. Sahiden az insan bunu yapardı.
Öyle uzun süre konuştun ki Omnitrix'im tekrar şarj oldu.
Ne? Buraya Pijamot, buraya gel.
<coughs> Bu daha bitmedi Tennyson. Bir gün senden intikamımı alacağım.
Sen iyi misin?
Evet, sadece Cadovit'i bulmalıyım.
Neyi?
Buraya oğlum. Ha? Ne diyorsun büyük baba? Bu işi oldukça sorumlu şekilde hallettim değil mi? Hey, geri dön!
Animo onu evcil olarak yaratmadı. Ayrıca yaz boyu paslı kovada olmak onu mutlu etmezdi.
Ah, haklısın. Peki onu ne yapacağız?
Gördün mü ben? Burası harika bir yer.
Evet, oldukça mutlu görünüyor. Bu en aklı başında hareket olur. Sanırım veda ediyoruz ufaklık. Evcil hayvan besleyecek sorumluluğa sahip olmayabilirim. Ama bunu itiraf edebilecek kadar sorumluyum. Hey, bu da aslında hayvan besleyecek sorumluluğa sahip oldum.